Hemen şöyle yolcularımızı bekletmeyelim. Bize kızmasınlar. Nerede kaldı bu otobüs demesinler. Şöyle bir yolcularımızı bir alalım ilk önce.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle kapı kapansın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bagaj, ön kapı. Heh, bu şekilde. Arka kapıyı açmayacağım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Biraz gerçekçi olsun. Haydi bakalım. Haydi haydi koş. Şimdi bunların birbirini yiterek bilmesi lazımdı. Bak. İçeriye girdim. İçeriden bakıyorum. Yolcular güzel. Bilet basmayanı yakalarım bak. Buradan izliyorum bilet basmayanları. Bak izliyorum. Bak. Biletinizi basın. Siz ne konuşuyorsunuz? Bak buraya geçmişler gizli gizli konuşuyorlar. Dur şunları dinleyeyim bak. Ha şuradan beni göremezler. Şuraya saklanayım. Hadi konuşun. Ben de dinleyeyim size. Tamam tamam hadi rahat bıraktım hadi. Hadi. Rahat rahat konuşun hadi. Tamamdır. Yolcularınız bindi.
Rota oluşturuldu.
Hemen şöyle aracımızı çalıştıralım. Bagajı kapatacağım. Ön kapı açık dursun. Ön kapı biliyorsunuz. Geçen videoda da yapmıştık. Ön kapı açık duracak abi. Toplu taşıma aracıysak ön kapı açık duracak her zaman. Haydi bakalım devam edelim şöyle. Gerçekten bu skin de tam bu otobüse yakışıyor yani. Şuna bakın ya. Baya baya iyi oldu. Jantlar falan gerçekten çok iyi. Bak. Muavin ne yaptın? Çok iyi oldu. Bu şekilde devam edelim İstanbul turuna. Şöyle farklı farklı açılardan da göstermek istiyorum yani. Yolculuğumuzu böyle farklı farklı açılardan da yapabiliriz. Yolcular güzel güzel gidiyorlar. Bayağı da dolmuş yani.
Rota oluşturuldu.
Yolcumuz iyi iyi. Yolcumuz güzel. Rakamlar falan iyi. Hop bak otobüsün içine girdik. Dörtlü de keşke şu arka taraftaki diğerleri de yansaydı dörtlü yanarken. Çok daha süper olurdu yani. Ya işte dış aydınlatmada böyle farklı led seçenekleri falan bak mesela şurada yanlarda ledler falan var ama o kadar iyi yanmıyor arkadaşlar. Canlı yanmıyor. Böyle güzel yanacak yani. Yandım mı güzel yanacak bak. Bu sefer de aşağı indik. Hem yukarıdayız hem aşağıdayız bak. Araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu bak. Ya otobüs bulmuş bir de konforlusunu bekliyor. Bu nasıl yolcu ya? Beni sinirlendirecekler, şimdi sizi indiririm bak şurada. Çıkışa geldik. Otogardan çıkıyoruz. Şöyle çıkalım. Devam edelim bakalım İstanbul'da ne gibi değişiklikler falan olmuş mu? Bayağıdır İstanbul'da değiliz. Bak multimedya diyor. Tamam. Sinirlendim. Artık sinirlendim. Hadi bakayım inin. Beğenmeyen insin. Muavin indir. <laughs> Beğenmeyenleri indir. Bak bak bak. Bak akıllı akıllı oturuyorlar. Tamam. Şöyle hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramı hak ettiniz.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis kapaklarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bak muavin, durun arkadaşlar, muavini bir izleyelim. Bak ne yapacak. Bak gitti. Ta en arkaya kadar gidiyor.
Afiyet olsun.
Bak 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 gidiyor. Bak geri döndü. Bak. Hani? Tamam muavin. Seni görmüyordum. İşine son veriyorum. Bitti. Hadi in. Seni indiriyorum. Bak adam hiç oturdu, devam ediyor. Neyse biz de devam edelim. Kapılar açıkmış. Biliyoruz. Muavin <laughs> bir yerden tut da düşme. Muavini öldürmeyelim. Şöyle devam edelim güzel güzel. İstanbul turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şöyle biraz içeriden gidelim değil mi? Şöyle gidelim güzel güzel. Bakalım dediğim gibi İstanbul'da şöyle farklı değişiklikler falan olmuş mu? Onları merak ediyorum ben. Şurada duraklar falan olsa şöyle dursak. Gerçi bu da şehirler arası otobüs oyunu olduğu için o kadar da abartmaya gerek yok. Bakalım hiç öyle fazla bir değişiklik yok. Her şey aynı. Statlar da mesela Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın statları da gelse gerçekten çok iyi olur. Yani Galatasaray'ın stadı vardı. Tabii gitmediyse. Çünkü sistem arttığı için arkadaşlar bazı şeyleri oyundan çıkartıyorlar. Köprüyü de falan da çıkarttılar galiba. Ben göremiyorum öyle şeyleri. Galatasaray stadı lan çarpacaktık bak. Yanlışlıkla fazla bastık tuşa. Metrolar. Metrobüs mü bunlar? Devam ediyorlar. Herhalde Türk Telekom Arena falan yok. İstanbul'u bitirdik arkadaşlar. O yüzden devam etmeye hiç gerek yok. Bak ben şuradan döneceğim. Yavaş bir şekilde dönelim. O taraf zaten boş, normal yol. Biz şöyle İstanbul turu yapacağımız için İstanbul dışına çıkmayalım. Bu taraflarda İstanbul'da dolaşalım. Güzel güzel. Hakkını verelim yani. İstanbul turu yapıyorsak hakkını verelim. Şöyle İstanbul'un her tarafını gezelim. Keşke şöyle farklı yollar da olsa şu sağa sola doğru. Oralara da giderdik. Güzel olurdu. Şimdi eğer gidebilirsek, tabii oyunu bize izin verirse. Bak şu üst taraftan da güzel oldu ha. Bak bu açıdan güzel gidiyoruz. Bak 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 üst geçişte falan iyi iyi.
Şimdi oyun bize izin verirse tabii. Şimdi otogarın falan altlarını falan da gezeriz. Gidebilirsek. La kırmızılı nereden çıktın ya? Biz de yol ortalayıp gidiyoruz. Hiç ne sağ ne sol. Sanki bizim yolumuz. Ha belediyenin yolu. Ya biz belediye... Ya geldi çarptı ya. Ha biz de çarptık tamam. Kahvem döküldü diyor. Bak dolmuş gitti minibüs. Minibüs gidiyor bak. Bize izin yok. Devam geri geri. Buradan dönemek de var ya. Acayip dar. Şöyle geniş bir yer bulana kadar geri geri gitmemiz lazım. Kamyoncu bir dur. Bir dur. Bir durun. Bir yol verin. İstanbul'da ne kadar da az araba varmış. Yani trafik, yani şöyle İstanbul'da olduğumu hissettirse arkadaşlar. Trafik şöyle hınca hınç dolu olsa. Mesela benim kendi fikrim şöyle söyleyeyim. Böyle trafik çok bol olsa. Işıklar da, trafik ışıkları da şöyle bol bol olsa, dursak kalksak İstanbul içerisinde, sadece İstanbul içerisinde olsa yani. Öyle Ankara'ydı diğer şehirler falan istemiyoruz. Benim kişisel fikrim yani ışıkların bol olduğu, trafiğin bol olduğu bir İstanbul düzeni olursa gerçekten çok çok iyi olur. Tabii bu tahmin, kişisel tahminim. Yani gelir gelmez orası ayrı. Yalnız boynum tuttu daha, geri geri git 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 git. Geri git git git. Boynum kırıldı. Muavin Hoca da sen sür ya. Şuradan dönebilir miyim acaba? Biraz genişmiş gibi geldi ya bana. Lan bak ya. Ben buradan dönerim. Hadi bakalım. Usta şoförlüğünü göster. Yalnız buradan baya baya bir manevra yapmak lazım arkadaşlar. Bak. Lan şu sensör de kulağımı patlatacak. Tamam. Dön. Bak kırmızılı bir dur. Daha beni itiyor ya. Yok ya galiba dönmeyecek gibime geliyor arkadaşlar da. Hadi. Yaparsın. Yok yok dönmez de neyse. Aha ambulans geldi. Ambulans geldi. Dur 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 dur. Ambulansa yol vereceğiz. Ambulanslara yol verelim arkadaşlar. Çok çok önemli. Özellikle yol vermeyi öğrenelim yani. Çünkü yol vermeyi kimse bilmiyor. Bunu gerçek hayat için söylüyorum arkadaşlar. Yani bir düzen tutturmamız lazım bak. Hızlı bir şekilde, ne kadar hızlı bir şekilde izin verirsek o kadar iyi olur ambulanslara. Bunu da böyle bir söylemiş olalım. Şöyle yolu kapatayım. Ambulans rahat rahat gitsin. Taksi dur, nereye gidiyorsun?
Yolu kapatamadık. Kaçtılar. Hani bir video falan vardı ya, haberlere falan çıktı. Böyle otobüste yolu kapatmış. Çok güzel bir, gerçekten çok güzel bir detaydı bu arkadaşlar. Yani ambulanslara yol verelim. Yol vermeyi özellikle söylüyorum. Gerçek hayat için, oyun için değil. Yol vermeyi de öğrenelim yani. Çünkü çoğumuz bilmiyoruz nasıl yol verileceğini. Boşaltmak yerine daha da kapatıyoruz. Yani oh panikle falan. Yani onları ayarlamamız lazım. Bunu da buradan söyleyeyim yani. Lan şurada bir şey anlatıyorduk, arkamıza bakmadık. Yaktın bizi. Neyse hadi geç. Yalnız boynum tutuldu. <laughs> Arka arkaya git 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 boynum tutuldu arkadaşlar. Aha biçtik. Ayna gitti. Otobüsün ayna gitti. Ya keşke gidebilseydik. Bak şu aşağılar falan, bak böyle tünel olacak arkadaşlar. Şu yan taraf var ya, böyle aşağı doğru ineceğiz. Şu taraftan yukarı doğru çıkacağız. Böyle bir yol yapısı olursa o efsane olur ama bakalım ya. Biz çok şey istiyoruz arkadaşlar. Çok şey istiyoruz. Söylüyoruz. Fikrimizi falan söylüyoruz ama zor bir iş. Yeni güncelleme yapmak o kadar kolay bir iş değil. Heh, şöyle devam. Şimdi biraz da şöyle tersten gidelim. Ha, taksi geldi önüme durdu. Benim şu otogara gitmem lazım. Yani otogarda biraz yolculuk yapak dedik. Şu videoya bak ya, kaç dakika oldu. Daha öyle bir İstanbul turu yapamadık. Gerçi güzel, eğlenceli oldu aslında ya. Video çok güzel oldu arkadaşlar. Eğlenceli oldu. Bak <laughs> üzerime üzerime geliyorlar. İnşallah burada izin verir. Bastık gidiyoruz da. Galiba burada izin vermeyecek gibi geliyor bana. Bakayım, polisler de hiçbir şey demiyor. Bak durdursana. Yok arkadaşlar, buradan da geçiş yok. Bak kapatmış. Dur tamam. Tamam, biz de yolu kapatalım. Tamam hadi gel. Ne oldu? Çağırın polisi hadi. Şöyle uzaktan yakından bir bakalım. Videoyu da yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar ya. Yolcular da bayağı eğlendi yani. Aksiyon oldu. Şimdi gerçek hayatta böyle bir şey olsa, böyle aksiyonlu bir şey, eve gittiğinde ballandıra ballandıra anlatır. Bu şekilde bir yolculuğumuz oldu. Güzel bir yolculuk oldu arkadaşlar. Videomuzu da burada yavaş yavaş bitirelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.